Evet değerli Köy T V izleyicileri, bir önceki programda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sağımhanede değil, benim sağımhanenin üstündeki kumanda odasındayız. Buradan birçok şeyi ben uzaktan bağlanarak da izleyebiliyorum. Ee, sağımhaneyi konuşuyorduk. Doğru sağımı konuşmuştuk, konuşuyoruz. Doğru sağım eğer yapmazsak neler olacağını bir kısım değinmiştik. Ama bir veteriner hekim gözüyle de eğer sağımı doğru yapmazsak başımıza neler gelebileceğini bugün e, konuşalım istiyorum. Bir kere e, hani hep söylüyoruz, buzağlar canlı doğuyor, bizi öldürüyoruz. E, ineklerin de aslında memeleri son derece sağlıklı bize geliyor. Biz onları bir şekilde hasta ediyoruz. Yani hiçbir ineğin memesi kendi kendine hasta olmuyor. Ben bugüne kadarki meslek hayatımda annesiyle beraber gezen hiçbir e, ineğin memesinin e, mastit olduğunu görmedim. Yani mutlaka bir el temas etti mi? Yani bizim kendi elimiz değdiğinde biz bir şekilde memeyi enfekte ediyoruz. Önceki bölümden eksik kalan bir takım bazı şeyler var. Onları da bu bölümde değin, değinmek istiyorum. Bir kere mesela sağım yaparken kesinlikle ve kesinlikle eldiven kullanmamız lazım. Yani eldiven kullanmadan yapılan bir sağım hem kendi açımızdan, yani kendi sağlığımız açısından sakıncalı. Niye sakıncalı? E, işletmedeki bir takım zoonoz hastalıklar olabilir. Yani zoonoz dediğimiz işte brusella, tüberküloz gibi e, size bulaşabilir. İkincisi, bizdeki hastalıkları ineklere bulaştırabiliriz. Brusella ille inekten insanlara geçer diye bir kural yok. İnsandan da hayvanlara bunlar geçebilir. E, ama en önemlisi de e, tabii ki mem, e, elimizin e, birçok pütürlü gözenekli yüzeyleri var. Buralarda bir inekteki mastit etkenini bir başka hayvana çok rahatlıkla geçirebiliriz. Elimizin üzerinde bunlar yaşamaya devam edebilir. O yüzden e, sağım sırasında mutlaka ve mutlaka eldiven kullanmayı alışkanlık haline getirin arkadaşlar. E, eldivensiz bir sağım e, doğru bir yaklaşım değil. Yani yine önceki programda söylediğimiz gibi, yani sağım yaptığınızı zannedersiniz ama sağım yapmazsınız aslında. Sizin yaptığınız başka bir şeydir. Yani sağım böyle yapılmaz. Sağımı ya kuralına uygun yapacaksınız ya kuralına uygun yapacaksınız. Çünkü onun dışındaki seçenekler bize para kaybettirir. Yani günü kurtaralım, bugün sağalım, bugün işte e, olsun bitsin, acelem var, düğün var, dernek var. Yok arkadaşlar, hayvan düğün, dernek, bayram, seyran dinlemez.
Biz ya işimizi doğru yapmamız lazım. Ben ilk hayvancılığa bin dokuz yüz doksan dört yılında başladığımda e, ikili sağım makinesiyle başladım. Bu ikili sağım makinesinin zorluklarını yaşadım. Tabii o zaman bu bilgi donanımında da değildik. Herkes gibi sağım yaptığımı zannediyordum. E, sonrasında işte kilit arkası hayvanları sağıyorduk. Ama son derece kötü koşullarda. Yani o zaman o sütleri nasıl içmişiz, o hayvanlar nasıl dayanmış. Aslında çoğalamıyorduk da yani ona baktığımız zaman şimdi doğru sağım yaptığınız zaman işte işletmede mastit nedeniyle sürüden çıkan hayvan sayısı son derece azalıyor. Yani hayvan işte çoğu zaman aşılarla mesela çözüm olacağını düşünüyor insanlar. E, aşı bir çözüm değil. Yani aşı, yani adı mastit aşısı ama e, mastit aşısının e, bugüne kadarki yapılan çalışmalarda mastit aşısı evet hayvanın bu hastalığı ağır geçirmesini engelliyor mu? Engelliyor. Tedavisini kolaylaştırıyor mu? Kolaylaştırıyor. Ama mastit etkeni bir defa memeden girdiğinde e, kana geçerken, kana dolaşımına geçtiğinde, yani hayvanın artık hayvanın kendisini enfekte etmeye başladığında o zaman aşı devreye giriyor. Ama atı alan Üsküdar'ı geçiyor. Yani memedeki yaptığı tahribatlar bize yetiyor zaten. Direkt süt üretimini düşmesine sebep oluyor. Şimdi daha sonra ben baktık ki ikili sağımla olmuyor. Çünkü hayvanın arkasında eğiliyorsun, kalkıyorsun, tekme yiyorsun. E, Yeterince başlıklar yere düşüyor, temiz olmuyor falan. Dedim ki bu böyle olmayacak. E, Sonrasında beşli şeye geçtik. Ama bunları yaparken arkadaşlar doksan dört yılından bu yana her gün bütün ineklerimin sütlerini ölçtüm. Yani çalışan arkadaşa dedim ki yani bu ineklerin memesini nasıl bu başlıkları takıyorsan bana da sütleri ölçeceksin. Ne yapıyorduk? Bir tane litremiz vardı. Ölçekli, eskiden benim yaşımda olan arkadaşlar hatırlar. Sütçüler süt alırken böyle litrenin içine döküp o kalkardı. Bir tane onlardan temin ettik. Oradaki rakamları, yani gördüğü rakamı hep bir yere yazdılar. Ve benim işletmeye her geldiğimde ilk baktığım şeydir o. Yani mutlaka bir bakarım yani hayvanlar ne kadar süt vermiş. Çünkü şöyle de bir bilgi size. Bir kere yeni doğan hayvanın sütü arkadaşlar her gün artması lazım. Ne kadar? İşte altmış gün, yetmiş beş gün, yani pik gelene kadar her gün artması lazım. Eğer her gün artmıyorsa, hele hele bir de düşüyorsa bu hayvanda kesin problem var demektir. Bunu bir kenara yazın, not alın. Ve sütünü ölçmek bu anlamda çok önemli. Bir de çok sevdiğim bir söz, yani ölçmediğiniz bir şeyi yönetemezsiniz. Ve sonrasında biz bu sağımhaneden, ikili sağımdan dedik ki bir sağım yeri yapalım. İşte beşli olsun.
E, ve aynı anda beş inek sağayım ama beş ineği de kovaya sağıyordum önce. E, kovaya sağarken bile önce o kova boşalıyor litrenin içine. Litreden sonra tanka boşaltıyorduk. Ama hepsinde de mutlaka gene yazmaya devam ettik. Sonrasına baktım, tabii bunu e, ilk başlarda e, bir başkası yaparken çok iyi anlayamıyorsunuz. Sonra bazı zamanlar ben kendim sağmak durumunda kaldığımda baktım ki ya bu iş çok kolay değil. O zaman işte manuel süt ölçerler vardı. Süt ölçerler taktık. İşte tanka şey yaptık. Ama yine yazmaktan vazgeçmedik. Yine yazmaya devam ettik. Ve ben gene işletmeye her geldiğimde e, ilk baktığım şey hayvanların süt verimleri oluyordu. Hangi inek ne kadar vermiş, e, düşmüş mü, artmış mı, azalmış mı? E, bunları değerlendirip ona göre e, tedbirler alıyorduk. İşte sonrasında iki bin on beş yılında da biraz ön, bir önceki programda gördüğünüz sağımhaneyi, e, sonrasında izleyen iki bin on yedi yılında da sürü yönetim sistemlerini yani, e, alarak e, sağımhanenin daha yani sağımhanedeki verileri daha çok kontrol edebilir hale geldik. Dolayısıyla şu anda e, ben e, dünyanın neresinde olursam olayım ilk yaptığım işlerden bir tanesi uzaktan bu yanımda gördüğünüz bilgisayara bağlanıp bu bilgisayarda o günkü ineklerin işte süt verimleri ne olmuş, ortalamamız ne olmuş, işte sağım süresi ne kadar sürmüş, sağım kaçta başlamış, kaçta bitmiş. Bizim yaz kış sağım saatleri arkadaşlar, bu da çok önemli. Ben bazı işletmelerde görüyorum. Kış aylarında işte yedi, yedi buçukta, sekizde sağım başlıyor. Akşam üzeri dörtte, beşte başlıyor. Yani gün doğumu, gün batımıyla sanki ilişkilendirilen bir sağım yapılıyor. Bu da yanlış. Yani ben yıllardır, yani iki bin on beşten beri buradaki yani yeni sağımhanede altı buçuktan altı buçuğa hiç değişmiyor. Yani hep her zaman sabah altı buçuk, akşam altı buçuk sağım yapıyoruz. Buna da bu hayvanlar da alışıyor bunun rutinine. Sağım saati geldiğinde zaten hepsi kapıya diziliyor e, ve sağım için sıraya giriyorlar. Dolayısıyla hayvanları da sağımhaneye almak için çok fazla bir çaba göstermiyoruz. Şimdi sağımhanede yaptığımız hatalar bize çok pahalıya mal oluyor. Yani biri direkt süt veriminden kaybettiriyor, diğeri de hayvan sağlığını tehlikeye atıyor. Bunun bir diğer tarafı da aslında e, sütün gıda değerinin düşmesi. Yani sütün mikrobiyolojik olarak kirlenmesi, yani dayanıklılığı azalması, işte sütün pH 'sının düşmesi, yani sütün kesilme durumları, işte sütü satarken bize ciddi anlamda bazen cezalara sebep olabiliyor. Ben işte bugüne kadar bu işletmede iki bin on beş yılından Bir iki defa işte elektrik kesilmesi ya da tankın pervanesinin çalışmaması gibi, yani bize bağlı faktörler dışında yaşadığım birkaç problem dışında e, sütten ne ceza yedik ne de sütümüz geri döndü. E, ve ben şu anda işte hayvanlardan da alabildiğim e, maksimum süt verimini e, aldığımı düşünüyorum. Şimdi aslında yani meme hastalıklarından korunmadan biraz bahsedersek, burada birinci önceliğimiz bizim aslında memenin ucu, memenin deliği daha doğrusu olmalı. Yani meme deliğini biz doğru yönetirsek yüzde doksan sekiz meme hastalıklarına daha az yakalanıyoruz. Ve yüzde doksan sekiz meme ucundan bulaşıyor. Ama bunu sadece meme ucunu önceki programda söylediğim gibi işte ön daldırma, silme, işte zamanında takmanın dışında bu bize bağlı faktörler. Bir de kontrol etmemiz gereken sağım makinesi var. Yani sağım makinesinin acaba vakum ayarları doğru mu? Sonra e, pulsatör dediğimiz yani emmesi ve sıkması ayarları doğru mu? Bu, bunu yaparken hayvanlar acaba yeterince, yani memedeki sütü biz tamam zamanda takıyoruz, zamanda her şeyi yapıyoruz ama acaba makine doğru sağım yapıyor mu? Bu da çok önemli. Ee, mesela bunun için eğer sizin makine taktınız işte altı tane hayvanı, bir tanesinin memesi düştü, diğerleri düşüyor mu? Diğerleri düşüyorsa sizin makinenizin vakumu yeterli değildir ya da vakum ayarlarında bir bozukluk vardır. Ya da e, özellikle işte otomatik bıraktırma olmayan, yani bizim otomatik başlık çıkarıcı olmayan sağımhaneler için bir kere sağım yaparken kesinlikle ve kesinlikle başka bir iş yapmamanız lazım. Ben onu da çok görüyorum. Bazen e, işte inek sağılırken işte sütün soğumamasını bahane ederek hemen bir biberona doldurup işte buzağıya süt vermeye gidenleri mi ararsın? Sonrasında işte başka gelip işte yem, ben yem hazırlayanı bile gördüm. Yani başlıkları takmış gitmiş gider e, yem hazırlıyor. Arkadaşlar sağımı ciddiye alacaksınız yani. Şairin dediği gibi yaşamayı ciddiye alacaksın. Yani sağım çok ciddi bir iş. Eğer sağımı ciddiye almazsanız, yani sağımı bir e, iş olarak görürseniz o zaman çok para kaybedersiniz. Sağım gerçekten çok en önemli dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi. E, ve sağım sırasında kesinlikle ve kesinlikle başka hiçbir iş yapmamanız lazım. Yani sağıma odaklanıyor olmanız lazım. Sağıma odaklanmanız lazım.
Başkasıyla muhabbet bile etmemeniz lazım. Telefonunuzu bir kere sağımhanenin dışında bırakmanız lazım. Telefonla, çünkü telefonla insanlar eline aldığında telefonun ne kadar vakit geçtiğini e, anlayamıyor. Yani orada makine başlık takılı vaziyette car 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 inek memesinde özellikle meme ucunu e, böyle papatya kıvamına getiriyor veya e, biz prolabe oluyor diyoruz veya içini dışa çıkıyor. Ve böyle bir eğer siz meme başını bozuyorsanız, bununla ilgili işte meme başı skorlamalar var. Yani oradan zaten meme başına, meme ucuna baktığınız zaman siz e, makinenin ayarlarının uzun zamandır bozuk olduğunu görebiliyorsunuz. Ve bunun çaresi yok arkadaşlar. Yani eğer bir defa meme ucunu bozduysanız, meme ucunu e, prolabe ettiyseniz ya da o meme ucunu hiperkeratoz dediğimiz e, bir yapıya kavuştu, kavuştuysa meme, bunun artık bir çaresi yok. Yani bunu geri döndüremiyorsunuz. Ee, daha önceki programlardan izleyen arkadaşlar hatırlarlar. Yani ben çok görmüyorum. Mesela benim işletmemde şu anda on yaşında, dokuz yaşında, sekiz yaşında, on yaşında sekiz, sekizinci laktasyonda hayvan var. Eğer ben bunu, bu sağımı doğru yapmıyor, yapmıyor olsaydım, bu hayvanlar şimdiye kadar memeden çoktan kesilirdi. Yani benim için ölçeklerden bir tanesi de o. Yani sürüden mastitis ya da meme problemlerinden dolayı çıkan hayvan sayısı. Ee, mesela bizim işletmede çok az ve bu, bu yaşlı hayvanların olması sürüde e, sağımın da aslında doğru olduğunu gösteriyor. Ben gittiğim işletmelerde soruyorum bazen, sizin sürüdeki en yaşlı hayvan kaç yaşında? Bu bana o kadar çok ipucu veriyor ki. Yani işte altı yedi yaşındadır, beş buzağlıdır, dört buzağlıdır en, en fazla dediğinde ha, bu işletmede ters giden bir şeyler var. Yani bu, bu işletmede inekler yaşaması <laughs> gerektiğinden daha az yaşıyorlar. Ya işte ayak problemleri ya da meme problemleri ya da dölverim problemlerinden dolayı hayvanların sürüden çıkması anlamına geliyor. Yani sürüdeki yaşlı hayvanlar bana göre en değerli hayvanlar. Bize en çok done veren hayvanlar. İşte on yaşındaki ineğin memesine baktığımda meme uçları hala bozulmadıysa demek ki biz burada sağımı doğru yapıyoruz demektir. Bunun için de yani bizim dışımızdaki faktörlerden işte makineye bağlı faktörleri de çok dikkat etmemiz lazım. Ve mümkünse e, mekanik pulsatör yerine elektronik pulsatör kullanarak yaz kış bunun e, ayar yapmadan yaz kış e, doğru bir şekilde çalışmasını sağlamamız lazım. Eskiden çat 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 diye çalışan e, hala da var birçok işletmede bu mekanik pulsatör dediğimiz. Bunlarından vazgeçmek lazım. Sonrasında Bir kere sağımhanedeki bütün hayvanların sütlerini bizim ölçüyor olmamız lazım. Biraz önce o örneği verdim. Çünkü ölçmemiz lazım ki hayvanı ona göre besleme yapalım. Ona göre işte işletmeden çıkaralım, çıkarmayalım. E, genelde yapılan hatalardan bir tanesi de işte ne kadar süt sağıyorum ben, şu kadar hayvan sayısı bu, ortalamam bu. İyi de işte bu ortalamayı nasıl yükselteceğiz? Bir kere verimsiz hayvanları elimine etmemiz lazım. E, ölçmezsek nasıl elimine edeceğiz? E ben bunu tahmin ediyorum, ben bunu biliyorum. İşte sağıma girdiğinde memesinden belli oluyor. Ya bunlar hikaye, bunları geçin. Bunlar doğru yaklaşımlar değil. Ölçmemiz lazım. Kaç litre süt veriyor kardeşim? Bu hayvan sürüde kalmalı mı, kalmamalı mı? Bu hayvanın işte memesinde ne problemler var? İşte meme ucu skorlaması, kirlilik skorlaması, işte sağıma girdiğinde memeler ne kadar kirli, ne kadar temiz geliyor. Yani biz e, işte ön daldırma falan diyoruz da bazen öyle bir geliyor ki hayvanın memesi e, zaten meme görünmüyor. Veya meme simsiyah olmuş. Şimdi bunu e, ben su tutmadan bunu nasıl temizleyeceğim noktasında ya kardeşim önce hayvanın yattığı yeri temizleyeceksin. Yani yattığı yeri temizlemeden sağımda ineğin memesini temizlemeye kalkarsan e tabi orada kendini haklı göster. Sıcak işte su tutacağız. İyi de e, irkiltecek hayvanı. E, o zaman sıcak su yapayım. E, sıcak su da yapamazsın. O zaman sıcak su memenin doğal e, yapısını bozar. Yani memenin iyi koruyan, o yumuşaklığını veren o yağ tabakasını sen e, sıcak suyla götürürsen bu sefer memede çatlamalara sebep olur. Çatlarsa memeler bu sefer sağımda hayvan huysuzlanır. Huysuzlanınca sütünü çeker, sütünü vermez ve sen günün sonunda e, para kaybedersin. Ya da işte sağım yaptığını zannedersin ama aslında yaptığın sağım değil başka bir şeydir. E, bu anlamda e, birçok aslında şey var konuşulabilecek sağımla ilgili, işte mastitisi veya meme hastalıklarını kontrol etmeyle ilgili aslında birçok kontrol noktaları var. Bunlar sadece bir tane değil. Gerçekten inek sağmak ben bir takım oyununa benzetiyorum. Yani siz çok iyi bir sağımcı olabilirsiniz ama makineniz bozuktur, olmaz. Veya çok iyi sağım yaptığınızı düşünüyorsunuzdur. İşte ön daldırma yapmıyorsanız veya ön sağım yapmıyorsanız, son daldırma yapmıyorsanız, yani bunların aralarından bir tanesini, iki tanesini seçip yapıyorsunuz, hiçbir anlamı yok. Yani düşünün, siz çok iyi top oynuyorsunuz ama kaleciniz olmayacak olmayacak bütün topları içeri alıyor. Bu buna benziyor aslında. Yani e, hepsinin de sıradan e, doğru yapıyor olmanız lazım. Bunu yaparken de e, işte sağımda ekstrem olmaya gerek yok. Sağımda e, Sağım rutinlerini doğru yaptığımızda hayvanlar bir şekilde bize zaten e, bunu verim olarak veriyor. Ondan sonra sağlık olarak veriyor. Uzun yaşam olarak veriyor. E, Bunlar bence en önemli kontrol noktaları. E, Tekrar şeye gelirsek, e, mastit aşısı yapalım mı, hayvanlara yapmayalım mı? Bu böyle tam böyle bir şey. Şimdi ön daldırma yapmıyorsanız, ön sağım yapmıyorsanız işte mastit aşısı yapmanızın bir hiçbir anlamı yok. Yani siz meme ucunu korumadan hayvanı koruyayım dediğiniz noktada artık e, çok geç kalmışsınız demektir. Önce hepsini yapacağız. Yani e, sağımı doğru yapacağız. Makinamızı doğru kontrol edeceğiz. Hayvanları sağımda kötü davranmayacağız falan falan falan. Ondan sonra mastit aşısı yapalım mı derseniz e, madem onu da yapalım derim. Ama genelde üreticilerimizin e, genel temayülü, genel görüşü, ya ben mastit aşısını yapayım. E, çok faydasını gördüm. Bazısı görmedim, gördüm, görmedim. Bunun için ben şunu öneriyorum. E, mastit aşısı yapmadan önce işletmede lütfen subklinik mastit taraması yapın. Yani bu ne demek? İşte mastit kartlar var. İşte C M T dediğimiz ayraç var. Bununla bir tarama yapın. Kaç tane hayvanda subklinik mastit var? Bunları tespit edin. Sonrasında aşıyı yapın. Sonra tekrar aşıdan sonra bakın. Bunun aslında azalmadığını göreceksiniz. Çünkü yapılan bütün çalışmalarda bunun azalmadığını gösteriyor. Ama hayvanlar hastalanma noktasında aşı işe yarıyor. Şimdi eğer işletmede bir tane klinik mastit görüyorsanız dokuz tane subklinik mastit var demektir. Yani dokuz ineğin memesi aslında hastadır, siz bilmiyorsunuzdur. Bir tane o hasta olanı görüyorsunuzdur. Bu sizin direkt işte sütten numune aldınız, baktınız, direkt somatik hücre değerinizin yüksek olduğunu e, göreceksiniz. Bakteri sayınıza baktığınız zaman çok yüksek olduğunu göreceksiniz. Şimdi bunlar size yine para kaybettiren unsurlar. İşte subklinik mastit bir işletmede varsa süt ortalamasını öyle e, çok yükseklere çıkarmanız imkansız. Bazen yaşlı hayvanların doğal olarak e, somatik hücre sayıları yüksek olabilir. Ama tank sütündeki e, somatik hücrenin de e, belli değerler içinde olmasını biz isteriz. O yüzden e, Mastit aşısı bana göre en son yapılacak işlerden bir tanesi. Ee, işte kuru dönem ilacı kullanalım, kullanmayalım. Ben kullanmıyorum kuru dönem ilacı. Ee, ve sütten keserken birden kesiyorum. Kuru dönem ilacını kullanmıyorum derken sakın yanlış anlaşılmasın. Eğer kuruya ayırırken test yapıyoruz. Aslında ayda bir yapmamız gereken testi biz işte kuruya ayırırken mutlaka yapıyoruz. Ve hayvan eğer normal laktasyon döneminde mastit geçirdiyse bu hayvanlara kuru dönem ilacı kullanılabilir. C M T pozitif ise kuru dönem ilacı kullanabilirsiniz. Ama mikrop olmayan bir yere antibiyotik sokmanızın hiçbir anlamı yok. O yüzden kuru dönem ilacı kullanmayın. Ben bir veteriner hekim olarak söylüyorum bunu. Ee, ve işletme sahibi olarak da söylüyorum. Ben uzun zamandır kuru dönem ilacı kullanmıyorum. Ve kullanmadım diye de hayvanların mastit olmuyor. Bilakis bunu kullanırken eğer doğru kullanmazsanız ineğin memesini mastit etme ihtimaliniz çok yüksek. O yüzden e, sağım ciddiye alınacak bir iştir. Sağımı doğru yaparsanız para kazanırsınız. Sağımı yanlış yaparsanız çok ciddi paralar kaybedersiniz. Hayvanınızı kaybedersiniz. E, bu da size telafi edilmeyecek zararlar açabilir. Yine e, bir programın sonuna geldik. Bugünkü programda da size aslında direkt para kazandırabilecek uygulamalardan bahsettik. Yani ineklerin memesini nasıl koruyacağımızı, nasıl sağım yapmamız gerektiğini bir önceki programda anlatmıştık. Sağımda daha çok nelere dikkat edeceğiz. İşte meme ucunu nasıl koruyacağımızı anlattık. Umarım bundan sonraki dönemlerde hem çok para kazandığınız hem de çok az meme problemi yaşadığınız günler olur. Hoşça kalın.